Gamelih kanalından herkese merhaba. Yepyeni bir oyun serisiyle karşınızdayım. Hem de yeni çıkan bir oyunla karşınızdayız. Oyunumuzun ismi Ghost of Yotei. Ghost of Tsushima'nın ikinci oyunu olan Yotei ile Tsushima hayaletine, bu defa da Yotei hayaletine hayat vereceğiz. Herkese keyifli seyirler. PlayStation Exclusive oyunu olan bu oyuna hadi bakalım karakterimize hayat vererek başlayalım. Sizler de YouTube kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmazsanız sevinirim. Canlı yayınlara da her zaman bekleriz. Hadi bakalım. Huzurlarınızda Ghost of Yotei.
どう遊ぶおつもりで、斎藤様。
見せしめにする。詫びを申すぞ、狼の姫。無念であろう。
怨霊のことは生前の母から聞かされた。仇を求めこの世を惑う哀れな亡者。俺は怨霊になった。忌まわしきあの夜に。それから本土へ。たった一人腹をすかせて。
頼りもなく。肌にあざができるたび、燃える木を思い出すたび、心は強くかたくなになる。初めて人を切ったのは戦の最中。名も知らぬ兵の血をお父の刀に吸わせまくる。身内を殺した外道どもを思いながら。十六とその後、故郷の蝦夷地。ようやく戻ると決めた。皆の仇を討つため、あの世で皆に会うため。羊蹄六人衆は一人残らず殺す。まずは蛇だ。蛇。鬼。狐。雲。竜。そして斎藤。
また会ったな。
Bayanlar ve baylar, huzurlarınızda Ghost of Yotei yeni oyunumuzda karşınızdayız. Tabi oyunun ufak tefek bir ayarlara ihtiyacı var. Ben onları ayarlayıp hemen geliyorum. Evet bayanlar ve baylar, ufak tefek ayarlarımızı da yaptıktan sonra Ghost of Yotei'yi tekrardan huzurlarınızda. Hadi bakalım bizi neler bekliyor. Birazcık öğretim modunda olacak şu an. Bizi birazcık, nasıl söylesem sizlere, öğretecek oyunu. Ghost of Tsushima'da her oyunda olduğu gibi daha doğrusu. İlk bir saat birazcık tuşları öğretmekle, kombinasyonları öğretmekle geçecektir. Daha sonra hikayenin akışına kendimizi bırakacağız. Herkese keyifli seyirler. Huzurlarınızda Yotei Hayaleti. Hey, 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 sakin.
いい子だ。
Sakin.
落ち着け。
Sorun yok. Şimdi atı rahat bırakın aslan parçaları.
すまねえな。
Özür diliyorsunuz değil mi?
バカども。
Duyamadım. Özür dilerim sesi gelmedi beyler. Hadi bakalım. Patronuna götür ha. Çağırın patronunuz buraya gelsin oğlum sizin. Köpekler. Kare saldır. Götün yiyorsa gel aslanım. Oha.
Blok yapamıyor muyum ya? Oğlum biz Tsushima'dan geldik lan buraya. Oo. Hocam sen neler yapıyorsun?
蛇はあの中、酔いつぶれてるはずだ。
Yılan burada. Oyunun ilk başında bir liste hazırladık. İntikam listesi. İlk isim Yılan. Satoi Bey'i görmedik. Belki hatırlarsınız. Büyük ihtimal Satoi Bey'in maskesili yüz çıkmadı. Ejder ve işte örümcektir bilmem nedir hepsini gördük. Tilkisiydi bilmem neydi hepsini gördük ama Satoi Bey'i görmedik. Fiziksel olarak maskeli biri çıkmadı. Satoi Bey oyunun sonunda büyük ihtimalle ummadığımız biri çıkacak diye düşünüyorum. Hadi bakalım. Selamun aleyküm beyler. Oy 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 yılan. Sinsi.
なあ、
Tss. Korktun mu?
キセルに火つけてくれ。
Ateşe verdik. Kız ateşten korkan akreptir. Yılan değil. Vay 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 vay. Bir homurdanmayla millet harekete geçti. Gönder gelsin. Düşmanları hedef al. Pekala aldım. Aldım. Oo, çift saldırı. Zıbam. Gönder gelsin. Hocam biz yeni gelmedik dedim bak. Geri geldik. Yılan efendi. O maskeni yüzüne tak. Adam gibi yürekli ol. Çık karşıma. Bağır yüzüme. Unuttum de. Seni hatırlamıyorum de bana.
誰 だてめえ。
Sen kimsin mi? Vay, kılıcımız da güzelmiş ha.
生きてたか。狼の姫。
Yavru kurt.
一人残らず息の根止めたと思ったが。
また会えたな。刀鍛冶の娘。
Sevimsiz ya, tam itici bir tipi var bu adamın.
覚えておけ。圧だ。
Adım Atsu'dur. Yo, e, Tsushima'da olduğu gibi hani Türkçe altyazılar yine bir garip. Hani böyle eski Türkçe gibi. Adım Atsu'dur. Atıma biniyorumdur. Tsushima'da da böyleydi. Gönder gelsin.
シラフん時に挑もう とは思わ なかったのか。
Gel yılan efendi gel. Ne oldu aslan? He, pazarda gördü, pazarcı mı zannettin lan sen bizi? Ne oldu aslanım? Oo, fena koydu.
ずっと夢に 見てきたんだろう。
Birazcık dayak yemem gerekiyor olabilir burada. Ne oluyor lan? Ahanla geçmişe gittik. Çocuk olduk ha. Oğlum çocuk olsam da yıkarım lan seni.
里帰りに随分とかかったんだな。
Haha. Şş, kakaya kalk. Pis. Oo, tüfekler müfeklerse. Oo. Köpüşüm geldi.
なあ、こんちくしょうめ。
Sensin lan kahrolası Malik puşt. Yılan efendi.
死んでりゃよかったな。
Sen, birazdan kimin ölü kalacağını göreceğiz. Lan. Sarı çıkınca bloklama yapamıyor muyum ben? Aa, bu kızı ağaca sabitlemişlerdi ya. Aha. Lan, lan dur dur dur. Oy.
Gebert onu. Biraz kanlı. Yılanın işi bitti. Ama bizim de işimiz bitti gibi. Oo. Aha uyandı. Gözler mavi ha. Korkacaklar mı acaba benden? Hortlak mortlak diye.
死んだのに。
Korkma oğlum. Oy. Yılanın üstünün çizişine bir bak. İsminin üstünü nasıl çizdi?
怨霊。
もうじゃな。
Müzik efsane.
Bayanlar ve baylar, huzurlarınızda Ghost of Yotei. Bu güzel yeşil alanla sizi bu güzel müzikle baş başa bırakıyorum.
随分と留守にしたな。なあ馬子、羊蹄六人衆はどこにいるんだろうな。
Manzaranın tadını çıkardıysak
あ の木の下で育った。
bayanlar ve baylar, burası bizim için
浦島太郎にでもなっちまった気分だ。
bölüm sonu olacaktır. Neden diye soracaksınız bu kadar kısa.
羊蹄山、二頭の達人が隠れ住 んでるって噂を聞いたことがある。
Canlı yayınlarda YouTube'da görüşmek üzere diyelim. Umarım bir sıkıntı çıkmaz, bir problem olmaz ve canlı yayınlarda Ghost of Yotei'yi tabiri caizse bokunu çıkartana kadar oynuyor olacağız.
懐かしい。あの宿で斎 藤たちの居所が 知れるかもな。
Tabi bölüm bölüm ayrı ayrı olaraksa her gün elinize ulaştırmaya çalışacağım. Sizlerin huzuruna sunmaya çalışacağım ana hikayeyi bölüm bölüm. Yan görevlerini, bütün haritayı keşfetmemiz canlı yayında olacaktır. Bilginiz olsun. Şimdilik bizden bu kadarlık diyorum o zaman.
戻るとするか。あの芋屋 敷に。
Artık biz de eve gitmeliyiz. Hoşçakalın.